Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bu korkutucu pe e, fareciğin oyununu oynayacağız. Ki. Evet gel.
Güzel çocukları oynatabilir.
Ay, aa, kapı kapı.
Bu oyun çocukların rüyasına girip çocuklara. Hadi cheese cheese yapıyoruz.
Çiz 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 çize basıyoruz. Şimdi farecik açmak için tıkla diyor. Gel. Ay basamadım.
O peynire dokunmuyorsun Kübra. O peynire dokunmuyorsun.
Gel.
Buraya gel, buraya giriyorsun.
Ay.
Evet, cheese burası. Ama ben bu oyunu eskiden oynuyordum.
Ben de oynuyorum.
Evet.
Aa, aa, yedik. Alık. Yedik ayvayı.
Burada eskiden kapı yoktu. Yeni kapı yapmış buraya.
Sen öldün mü?
Ben ölmedim.
Bir.
Tamam gel, biz de yanına gelelim gel. Kübra aç kapıyı gel.
Allah! Şimdi buradan
Nerede? Nerede? Buradan mı gireceğiz? Ay burada. Peynir burada.
ama fare var.
Abu.
Of gitti.
Lan öldüm, güvenli bölgeye girdiğim halde.
Çünkü gel. Gel buradan girelim. Ama fare hep buraya geliyor.
Ben
Kübra gel.
Nereye?
ben girdim Allah.
Yanımıza gel.
Nereye? Nereye Şeyma yanına?
Ben girdim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kerime.
La ilahe illallah, tamam.
Ya.
Ben arka taraftan girmek zorundayım.
Şey.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Eşanın cani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebzillahın şerri cani racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebzillah.
Aa! Kaç.
Kaç.
Arkamda.
Ben yenmedim.
Abu, abu, abu.
Ben yenmedim. Vallahi yenmedim. Şema.
<laughs> Ben yandım.
Vallahi yenmedim. Ben yenmedim.
Ee, yanmışsın çocuk. Peynire nasıl geldin? Aç.
Ben peyniri aldım ha.
Ben de bir tane peynir aldım. Geldik. Ha, ben alayım.
Kaçın. Neyse.
Onu alamıyorum.
Gelin.
Onu alamıyorum.
Ben bir tane peynir aldım ama.
Gelin hiçbir şey. Ben de bir tane peynir aldım.
Ya ben ben
Ya ben alamadım.
fare jogi. Ya ben buraya girmek istiyorum.
Aa, aa, aa,
Peşi bile.
aa.
Aa, burada bir yer var.
Bir de başlayayım.
Ben çok iyi yerlere geldim. Aa, benim üç peynirim oldu.
Ben çok çok oyundan sonra ben Beklemediniz.
Bu arada
Niye çıktın?
Biz, biz, siz beni beklemediniz.
bu arada bizim dokuz tane peynir.
Siz beni beklemediniz.
Benim iki tane peynirim oldu ve yeşil anahtarı buldum.
Siz beni beklemediniz. Dur be.
Ben çok ben aşırı değişik yerlere geldim.
Beni de getir. Beni de getir oraya.
Ben üç tane peynirim oldu.
Ya.
Benim üç tane peynirim oldu.
Beni de getir.
Ya arkadaş ben zor geldim buraya.
Neredesin?
Benim yeşil anahtarım var. Yeşil ah. Ben bir tane kapıyı açtım. Beyaz bir yerden girdim.
Şeyma neredesin?
Ne oldu? Aa, ben çok değişik bir yere geldim. Bana dört haneli kodu tahmin et diyor.
Şeyma neredesin?
Öldüm.
Ben çok değişik bir yere geldim.
Şeyma neredesin?
Bilmiyorum. Bekle.
Şeyma.
Üç.
Yeşil yer bende açık değil.
Dört. Ben de açık. Sekiz. Dört. Yok.
Bak git ya. Kardeşim beni bir sal.
Üç. Dört. Sekiz. İki. Sekiz. Sekiz.
Ben çıkacağım oyundan.
İki.
Siz beni beklemiyorsunuz.
Dört. Üç. Hadi ya. Yirmi dört seksen üç. Yirmi dört seksen üç.
Kod ne?
Ne?
Kod ne? Ya ben işte yeşil yerlere çıkamıyorum. Yeşil anahtarı ben de bulmuştum.
Şeyma, siz beni beklemiyorsunuz.
Şeyma sen yeşil anahtarı nerede buldun?
Şeyma.
Bilmiyorum.
Siz
Seni de götürürüm.
götür o zaman şimdi.
Kübra.
Neredesin?
Ama bir de bir tanesi bir, benim bir tane peynirim oldu.
Bilmiyorum İngilizce'de ne demek.
Son iki tane peynirim oldu.
Bilmiyorum İngilizce'de ne demek. Dur Zehra, ben Kübra'yı götüreyim. Bekle, ben Kübra'yı götüreceğim. Beni takip edin. Kübra'yı takip et yani. Kübra'yı takip et. Nereden? Dur şuradan mıydı? Kübra nerede ya? Biz siz nereden girdiniz? Buradan girmeyeceğiniz. Bekle, buradan girmeyeceğiz. Bir dakika, bir reset at. Başa git bir. Ben buradan girmedim. Başa git. Zehra gel. Gel. Ben direkt buradan girdim diye hatırlıyorum. Buradan git. Beni takip et. Şey. Peynir. Alalım bunu. Al. Gel. Bu anahtarı al. Çık buradan.
Ben çıkarım, ben çıkarım.
Bekle.
Hmm.
Gel.
Oh. Bende de var ama. Ben sanki yeşil anahtarın yerini başka yerde gördüm.
Yok yok, burası değil, burası değil sanki. Ha, aşağıya in. Aşağıya in. Çocuk nerede? Ha, burası. Şimdi yanıma geleceksiniz.
Beyaz.
Buradan yanıma geleceksiniz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
O, o.
Kod. Kod yazacağız buraya. Ama kodu kod aa otuz, otuz sekiz kırk ikiymiş.
Ben yazmayı bilmiyorum bu kod.
otuz sekiz kırk ikiymiş. otuz.
Ama ben yazmayı bilmiyorum ki.
Bekleyin. Bekle. otuz sekiz sekiz
O buradan kırk iki.
otuz sekiz kırk dörde basmıyor ki.
Ben mi yazayım? Resetle, resetle. otuz sekiz. Bir dakika.
Ya otuz. Herkes yazdığı için olmuyor. Bir herkes durabilir mi?
Ben yazayım mı?
Ben yaparım.
Heh, ben yazdım.
otuz sekiz.
Enter'a bastım.
Ben
Ya bir gider misiniz?
Ah, ah, kapı açıldı. Bende kapı açıldı. Peki Kübra'ya da.
Ben aynen. Burası gelsene şeyma.
Kübra nasıl gelecek? Kübra'yı da yapayım. otuz.
Ben ya peynir buldum. Yok peynir değil bu.
Bekle, Kübra da gelsin. Heh.
Hadi gelin, çok değişik bir yere geldim.
Gelin.
Ben buraya geldim.
Benim sayemde. Benim sayemde.
Hayır.
Dur peyniri ben alacağım, peynir demiş.
Sen ben buraya bir daha geldim.
Benim sayemde. Ben getirdim sizi buraya. Ben buraya ben burayı nereden gördüm biliyor musun?
Ha?
Değişik bir yerden gördüm ben burayı. Baktım. Bak, oyunun giriş yerinde beyaz bir kapı vardı. Ben beyaz kapıya doğru ilerledim. Nereye gidiyoruz ya? Gelin. Çok yavaş yürüyoruz. O ne? Kırmızı anahtar.
Kırmızı anahtar. İki tane anahtarım var.
Ben kırmızı anahtarı aldım.
Aa, İsrail'in peyniri alın.
Kırmızı anahtarı aldım.
Aa, ben içecek aldım. Bakın.
Ben iki, ben iki
Ben de çocuk aldım.
İçeceği alırsak ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor.
İçiyorum. Neredesiniz?
Burayı kırmamız gerek. Neredesin Zehra?
Ben bir yere ışınlandım. Peynire dokunuyorum.
Hangi peynir? Peynire dokundum ben.
Ben de kırmızı.
Ah, peynire dokundum, ben de buraya geldim.
Orada mavi anahtar var. Onu almamız lazım.
Ah! Hayır, aşağı düştüm. Hayır. Başa mı döndüm ben şimdi?
Ben ölmedim.
Hayır ya, ben başa döndüm. Zehra sakın aşağı inme. Ee,
İndim bile.
niye? Sen de mi düştün? Oradan nasıl geçeceğiz?
Bir daha, bir, bir daha gidin işte.
Bir daha gideceğiz. Ee, oradan gitmeyin. Buraya gel.
Yani.
Ben yeşil şeye düştüm.
It's tacos.
Neredesiniz?
Are you okay? Beni takip eden varsa gelsin. Gelme.
Ben
Arkamda, benim arkamda, benim arkamda. Kimseyi dinlemiyorum şu an.
Aa, neredesin Cema?
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum.
Neredesin?
Benim arkamda sanırım. Anahtarlarım falan da gitti. Ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Şifreyi bile unuttum. O kadar kafam gitti.
Bende gitti anahtarlar.
Bende yoktu. Gitmiş. Bu ne? Anahtar.
Bende bütün anahtarlar var.
Cema neredesin?
Hmm, orada biri var.
Ee, ben buraya daldım. Ee,
Dön dön. Herkes farklı yerde şu an.
evet.
Ben şu an yeşil anahtarın yerini bulmaya çalışıyorum.
Ben
Kırmızı anahtarın yerini buldum. Gel.
ben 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 de peynir yok.
Ee, Şema neredesin?
Peynir gitmiş.
Ben oradan nasıl geçeceğimizi buldum arkadaşlar. Bende odun parçası var şu an.
Ne?
Aa! Exit.
Neredesin Şeyma?
Abo, neredeyim? Ben neredeyim? <laughs> Şey diyeceğim şu an keşke hepim.
Ben şu an bal parçası var bende. Ben çok mutluyum. İyi ki aşağı düşmüşüm.
Aa.
Zehra'yı takip ediyorum.
<laughs> Ben nasıl geleceğim yanınıza? Çok değişik bir yerdeyim.
Ee, ben o yeşil anahtarın yeri... Ah! Yeşil anahtarın yerini de buldum.
Ben bir parkur yapıyorum şu an. Çok kolay bir parkur.
Oo, halay çekiyorum ben burada arkadaşlar.
Ben, durun beni bekleyin.
Ben parkur yapıyorum. Parkurdan düşersem bile ölmüyorum.
Ben de daldım. Bakın ben de daldım.
Geri beni baş... Geri ben... Geri...
Durun ben de daldım.
Ya bir, ben orada değilim.
İzle beni. Benim.
Benim yanıma gel Zehra, gel.
Neredesiniz?
Parkur yapıyorum. Parkur yapmamız...
O şey var, neredesiniz?
Aa! Nasıl, ne yapacağız onunla? Ama sende var, bende yok ki. Ne yapayım?
Allah kahretsin. Geri düştüm.
Düşünce bir şey olmuyor ki. Tekrar ben düşünce bir şey olmuyor bende.
Şeyma neredesiniz?
Asıl sen neredesin? Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Ben buradayım.
Çocuk.
Açık kaldı.
Aa! Abo. Beni buraya attı. Aa! Zehra! Parçayı nereye koyacağını buldum.
Evet Şeyma. Günaydın.
Neredesiniz ya?
Ama Aa, abo. Bir şey diyeceğim. Sen de keşke baştan başlayalım. Bekleyin. Bekle. Hepiniz, hepiniz, hepiniz sıfırlasın kendini. Videoya baştan baş, videoya baş.